Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, bu videoda sizlerle beraber belli bir puanda ya da belli bir net sayısında takılan arkadaşlar için öneriler hakkında konuşacağız. Yani niye o sınırda takılıp kalıyorsunuz ya da o puan etrafında dolaşıp duruyorsunuz? Mesela sürekli niye 450 alıyorsun ya da 445, 455 ve bu puan neden 470'e, 480'e çıkmıyor? Yani o tıkanmanızın sebebi ne ve tabii ki de bu sebepleri nasıl çözebiliriz? Çözüme nasıl ulaşabiliriz? İşte bu videoda bunları konuşacağız. Tabii ki de eğer değilseniz şimdiden kanala abone olarak sizler için hazırladığımız o çok güzel içeriklerden de anında haberdar olabilirsiniz. Hem soru çözümleri yapıyoruz hem de tabii ki de motivasyon rehberlik videolarımız devam ediyor. Yani sürekli yanınızda olmaya çalışıyoruz ve tabii ki de aynı zamanda videoyu beğenirseniz de sevinirim. Artık hazırsanız başlıyoruz. Şimdi önümüzde ciddi bir sorunumuz var değil mi? Yani belli bir puan çevresinde takılıyoruz. Bu 450 olabilir, 400'lerde tıkanıyor olabilirsin ama daha da üstüne çıkmak istiyorsun. Israrla buna çabalıyorsun ama ne yapsan ne etsen bir şekilde çıkamıyorsun değil mi? O zaman öncelikle her hastalıkta olduğu gibi bunun da yine sebeplerini önce bir gözden geçirmek, bunu analiz etmek, düşünmek zorundayız ki onlara göre çözüm üretebilelim. Sizlerle beraber bu çözümleri düşünebilelim. Şimdi birinci olarak benim gördüğüm en büyük sorun şu. Deneme çözüyorsunuz, süper. Soru çözüyorsunuz, harika. Her gün ciddi bir çalışma süresi de yakalıyorsunuz. Burada da bir sıkıntı yok. Ama benim gördüğüm sıkıntı sanırım analiz etme noktasında ciddi sorunlar yaşıyorsun. Yani bir Amerikan dizisi gibi replik yapacak olursak senin tek sorunun ne dostum biliyor musun? Analiz yapmıyorsun. Aynen öyle. Deneme çözüyorsun. Sonra geliyorsun niceliğe takılıyorsunuz. Yani nicelik dediğim sayısal verilere takılıyorsunuz. İşte ben matematikte ne yapmışım? Fende kaç çıkmış? Tamam, yanlışlar boş ver. Onlara annem bakar değil mi? Daha sonra bir ara uğrarız, inceleriz. Böyle olmaz. Hep söylüyorum aslında. Size bu sınavı kazandıracak olan şey soru sayınız değil. Yani kaç soru çözdüğüne bakmayacaklar. Sana bu sınavı kazandıracak olan şey o 450 puan çıtasını kırıp da yükseleceğin nokta yanlışlarını öğrenmektir. Doğru yaptığınıza hiç bakmayın bile. Bakın doğru sayılarınız tamam. Nicelikler bizi böyle bir mutlu eder, sevindirir. Yani gidiyorsun annene diyorsun anne baba bugün 5 tane deneme çözdüm. Onlar da diyor iyi aferin oğlum, yarın 15 tane çöz. Ya istersen 35 tane deneme çöz. Bunları analiz etmediğin sürece sen belli bir bilgi seviyesinin üstüne çıkmıyorsun. Yani yeni bir öğrenme gerçekleştirmiyorsun ki 450'nin üstüne çıkabilesin. Yani diğer denemede o yanlış yaptığın soru ya da boş bıraktığınız tabii ki de tekrar çıktığında onu çözemiyorsun. Neden? Öğrenmedin ki.
Öğrenseydin onu da yapabilecektin. Bak üst üste binip yükselecek. Bu puanlar, netler yükselecek. Dolayısıyla nicelikten öte niteliğe bakalım. Ha, bir günde belki de 400 soru çözemeyeceksin. Ya gerekirse 150 soru çöz. O günü 150 soruyla bitir. Ama kaç soru öğrendiğini de not et. Hani yazıyorsunuz ya, matematik 40 soru çözdüm. Fen 50 soru çözdüm. Şu kadar soruyu öğrendim. Çözdüm değil bakın. Onu zaten çözdüklerin tamam artık. Yani onu çözebiliyorsun. Bir daha çıksa yine yapacaksın. Bir daha çıksa yine yapacaksın. 8 aydır yapıyorsun zaten. Ama sen yeni bir şey öğrendin mi bugün? Yanlış yaptığın soruyu kafaya aldık mı artık? Bir daha o soru çıktığında yapabilir hale geldin mi? İşte çözüm bu. Yani bunları öğrendikçe, üstüne kattıkça, kendinin üstüne kattıkça bir şeyler, diğer denemelerde bu puanlar yükselir. Geldim ikinci maddeme. Şimdi ikinci maddede biraz daha suçu sizden alıyorum, başkasına atacağım. Yanlış bir deneme çözüyor olabilirsiniz. Çünkü bazı yayınlar artık, yani ben bile bazılarının ismini hiç duymadım. O kadar işin içinde olmamıza rağmen. Çünkü hani mantar gibi türediler derler ya, cidden çok fazla yayın var. Hani bu kötü anlamda söylemiyorum tabii ki de. Çok fazla yayın var. Hatta bence daha da fazla olmalı aslında. Burada da yine bakın nicelik çoğaldıkça maalesef nitelik noktasında sıkıntılar yaşanabiliyor. Bazı yayınlarda sizin düzeyinizin ciddi anlamda üstüne çıkma durumu söz konusu olabiliyor. Çünkü zor oldukça daha fazla satış olacağını düşünüyorlar. Yani burada bir doğru orantı olacağını düşündükleri için işte ne bileyim bir üniversite düzeyinde ya da bir lise düzeyinde soruyu sizin önünüze çıkarabiliyorlar. Çünkü oralarda da sistem değişti biliyorsunuz. Yine sizinki gibi yeni nesil sorular var yani. Daha çok mantık muhakeme içerikli sorular var. Dolayısıyla oradan alıp size eklediklerinde soru çok sırıtmıyor ama düzeyi çok farklı. Ya da olimpiyat sorularından evirip sizin karşınıza yine deneme olarak çıkartabiliyorlar. İşte çok olasılığı fazla yüksek değil. Fakat bu şekilde deneme çözüyor olabilirsiniz. Peki hocam nedir yani? Ben doğru sonucumu nasıl bulacağım? Bak şimdi sana çok net bir şey söyleyeyim. Doğru yerini nasıl öğrenebilirsin biliyor musun? Bir, çalışma sorularından yayınlanan, Milli Eğitim'in yayınladığı çalışma sorularından kendine deneme yap. Orada aldığın puanlar, netler işte senin yaklaşık nerede olduğunu söyler. Ve daha da önemlisi tabii ki de örnek sorular. Yine örnek sorular yayınlandığında mesela matematik 10 soru yayınlanıyor. 10 soruluk bir deneme yap. 20 dakika ver kendine. Onu da ama yine süreli ve deneme şeklinde çöz. İşte orada da yine kendini görebilirsin. Mesela 10 soruda 9 mu yapıyorsun? 20 soruda 18 yapacaksın demek gibi düşünebilirsin. Çarpı 2 yapabiliriz. Yani yaklaşık tabii bunlar. Çok kesin ve net cevap veremem bu noktada. Eğer başka denemelerde sürekli aynı sıkıntıyı yaşıyorsan, mesela sürekli 400 puan alıyorsan bir de şöyle gidip Milli Eğitim'in sorularında kendini dene. Ha belki de tam tersi sen o kadar kolay bir deneme çözüyorsun ki Milli Eğitim sorularına gelince yapamıyorsun mesela. Orada da hemen yanlışımızı, eksiğimizi görüp kendimizi ona göre düzenleriz. Gerekirse başka bir yayın alırız. Ama tekrar söylüyorum, bizim için en gerçekçi yayın Milli Eğitim'in yayınıdır. Milli Eğitim yayınladığı tüm soruları Tekrar tekrar çözeceğiz. Ve özellikle de orada da yine yapacağınız mantık sistem şu. Doğru yaptıklarınızı ayırıyorsunuz, yanlış ve boş bıraktıklarınızı ısrarla tekrar tekrar çözüyorsunuz. Yani zaten yapabildiğin kolay soruları üst üste yapmaya çalışma. Geldim 3. maddeye. 3. madde süre sıkıntısı. Şimdi belli bir puanda sürekli kalıyorsanız, mesela buna 450 olarak örnek vermiştik. Sen zaten bir şeyler biliyorsun. Daha önce de söylediğim gibi. Çünkü oraya kadar gelebiliyorsan, 450 alabiliyorsan tamam, sende bir şeyler oturmuş. Ama diğer soruları yapamamanın sebebi acaba süre sıkıntısı olabilir mi? Bunu bir kendine sormalısın. Yani denemelerde bunu bir test et. O yapamadığın, boş bıraktığın soruları da lütfen daha sonra yapmaya çalış. Önce bir doğrusunu öğrenmeden hani hemen video çözümüne atlama, kendine süre ver. Bir yapabiliyor musun gör. Eğer yapabiliyorsan tamam, senin sıkıntın süre sıkıntısı olabilir. Çünkü zamanı iyi değerlendirsek, o soruya mesela 2 dakika değil de 5 dakika ayırabilecek şekilde bir konumlandırma yapsak, sen o soruyu çözebileceksin bak. Çünkü çözebileceğin bir soru, yeteri kadar vakit verildiğinde yapabilirsin. Dolayısıyla bakın bu sınavın kilit noktası zamandır. Herkes sürekli bir bilgi, soru çözeyim, deneme çözeyim havasında ama bu sınavdaki en önemli kriter zaman. Bakın bunu şimdiden söylüyorum. Sınavdan sonra sürekli, çünkü bu yorumları göreceğim eminim. İşte gelip yazacaksınız, hocam süre yetmedi, yetse hepsini yapardım. Evet, zaten yapabilirsiniz. Yani oraya kadar gelebilirsin. Özellikle yanlışlarını analiz edip öğrendikten sonra sen yapabilirsin. Ama niye yapamıyorsun? O zamanı iyi kullanmamak olabilir. Zamanla ilgili de milyon 500 tane video çektim. Dolayısıyla lütfen onları da mutlaka izle. Eğer böyle bir sorunun olduğunu düşünüyorsan. Özellikle de sayısalı nasıl full yapabiliriz ve sözeli nasıl full yapabiliriz? 2 tane videomuz var. Onu izlemediysen mutlaka tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bu sorununa bir çözüm orada bulabilirsin. Belki de bir bakış açısı farklılığı yaşayabilirsin. Ona göre de kendini düzenlersin. Çünkü süre dediğim gibi bu sınavın en kritik noktası. Gelelim son kısma. Şimdi dördüncü maddem, son maddem şu. Şimdi sorunumuz şu olabilir. Her denemeden çıktıktan sonra kendimize şunu soruyor muyuz? Ben bu denemede yine 450 aldım. Yine 420 aldım. Neden? Belli bir derste mi sürekli sıkıntı yaşıyorsun mesela? Hani bu genelde matematik olur biliyorum. Ama mesela sen sürekli matematik dışında inkılapta mı sürekli sıkıntı yaşıyorsun? Ya da Türkçe'de mesela daha fazla puanlı ders o. Türkçe'de mi sürekli sıkıntın var? Sürekli fende mi sıkıntın var? Ya da mesela sadece matematikte sıkıntımız var, tamam. Onun yanına başka dersler de ekleniyorsa işte o büyük sıkıntı. Zaten hani tamam, matematik büyük bir oranda zaten pek çok öğrencinin yapamadığı ders. Ama sen onun yanında başka bir ders daha ekliyorsan işte orada büyük sıkıntı yaşarız. Yani matematik zaten bize dert oluşturuyor. Yanına başka birini almasak iyi olur. Yalnız başına en azından o gitsin. Dolayısıyla bunu tespit et ve çalışmalarını ona ağırlık vererek devam ettir. Yani yeni bir düzenleme kur kendine. Sürekli mesela İngilizcen çok iyi, süpersin. Sürekli İngilizce, sürekli İngilizce çözülür mü? Mantıksız. Onun yerine Türkçe yapamıyorsun, git Türkçe çöz. Ya da matematik yapamıyorsun, matematiğe yükleneceksin. Çalışma oranlarını buna göre belirle. Hani sürekli ama aynı şeyi görüyorsan, hani sürekli her deneme Türkçe berbat, Türkçe berbat, Türkçe, o zaman senin Türkçe'de sıkıntın var. Ya da Belli derslerde belli konular sana sıkıntı yaratıyor olabilir. Çünkü artık biliyorsun sadece birinci dönem konuları çıkıyor. Konu sayımız az. Dolayısıyla bir konudan 4-5 soru çıkabiliyor. Mesela matematik için LGS'ye de beklentimiz o yönde. 5-6 tane cebirle ilgili soru gelecek karşımıza. En azından 5 tane. Sen her denemede o 5 soruyu kaçırıyorsan bırak artık olasılık çözme. Bırak çarpanlar katları. Sen cebire yüklen biraz. Matematikte de bakın konularımız azaldı ve kolay konular kaldı. Bunu da kabul etmek gerekir. İkinci dönem konularımız daha sertti çünkü. Olasılıktır, veri analizidir. Bunları zaten yapabiliyorsan çarpanlar katlardır. Biraz şöyle onlar bir kıyıya çekilsinler. Biraz daha biz cebire yüklenelim, değil mi? Ha, bu fende başka bir konu olur. Türkçe'de başka bir yer olur. Dolayısıyla eksiğini tespit et mutlaka. Farkında olmayabilirsin bak bugüne kadar. Ama şöyle bir geçmiş denemelerini önüne alıp bir incele derim ben sana. Eğer böyle bir sürekli aynı puan sıkıntısı yaşıyorsan, sürekli aynı konu sıkıntısından dolayı mı acaba puanımız yükselmiyor? Bunu bir test edelim. Bunu bir görelim kendimizde. Bundan sonraki denemelerde de lütfen buna dikkat edin. Umarım faydalı olmuştur. Bu videolukta benden bu kadar. Dediğim gibi sorun sıkıntı yaşıyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Yine bu konuda sizin yorumlarınız üstüne çekilmiş bir videodur. Dolayısıyla bu yüzden bir sonraki videonun konu başlığını siz belirleyebilirsiniz. O yüzden de yorumlarda yazmayı unutmayın diyorum ve bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Görüşmek üzere.